Evet. Ne almaya gelmişsin?
Patlamış top alayım.
Patlamış top olmaz ki. Bizdeki patlamış değil. Hep sapasağlamdır.
Tamam alayım.
E ne kadar getirdin? 20 lira getirmiş de 20 liralı top yok.
Ver başkanım.
Nereye gidiyorsun? Gel gel.
Nerede?
Gel sana bir tane güzel top vereyim ya. Ama para yetmiyor, ne yapacağız?
O zaman gidin oradan alayım.
Orada top satmıyor ki.
Satıyor.
Bak burada güzel toplarımız var, gel.
Nerede?
Gel böyle çık. Gel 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 gel. Ha bu toplar var bak. Şu toplarımız var. Ha bu karpuzlu istiyor mu?
Yok. Ben bundan istiyorum.
Bu karpuzlu olur ama.
Yok, istemiyorum.
Niye?
Bunu istiyorum, bu daha güzel.
Olmuyor ki bu. Bakalım. Allah. Ama para yetmez ha. He? Para eksik.
Eksik.
He. Bu top 30 TL, sen 20 lira veriyorsun. Topu vereyim sana.
He.
10 lirası da bizden olsun, olur mu?
Tamam.
Hadi kendine iyi bak. 10 lira da bizden olsun. Kendine iyi bak. Bay bay. Gel gel. Neye bozdurmaya geldin bu? Ne kadardır bu?
Hı?
Ne kadar bu? 200 değil bu ya. Nasıl 200? 200 olur mu? Eminsin değil mi 200 olduğunu?
Hı?
Ne kadar dedim, sen 200 de eminsin 200 olduğunu. Gel gel, ne kadar olduğunu bana söylersen bozarım.
50 50.
Nasıl 50 50? Bir tane para vereceğim, ben dört tane para nasıl vereyim sana?
Selamünaleyküm.
Şimdi bir tane para vereceğim bana. Ben sana dört tane para vereceğim. Böyle olur mu ya? He? E nasıl olacak bu iş? Sen bana bir tane veriyorsun, ben sana dört tane verirsem olur mu? He? E nasıl yapar? Nasıl eder?
Tamam tamam.
Yok yok, bozarım, gel. Ama dört tane vermem sana ha. Üç tane para vereceğim.
Tamam.
Ver. Sen 200 veriyorsun. Ben de sana böyle 100. Bu da 50, 50, 200 oldu. Tamam?
Tamam.
Hadi kendine iyi bak. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne almaya gelmişsin? Hangi top alacağım bakalım?
Evet. Top almaya gelmiş. Al. Al gel bakayım. Beğendin mi topu?
Hı hı.
İyi, güzel olur. Topu aldığı için, topu beğendiğin için sana bir tane de hobi çikolata hediye ediyorum. Tamam. Evet, hadi kendine iyi bak.
Bye bye.